Herkese merhabalar çocuklar. Bugün e, geçtiğimiz videoda yaptığımız evinin önünde gezen kedi figürünü birazcık değiştireceğiz. Bugün e, bu kediye zıplama fonksiyonu eklemeyi düşünüyoruz. Zıplama fonksiyonunu nasıl yapacağımızı bugün burada ele alacağız. E, geçtiğimiz videoda da neler yapmıştık bakacak olursak, evet, şu anda kedi yürümeye başladığında sahnenin ortasına kadar geliyor. Daha sonra sahne hareket etmeye başlıyor ve kedi evine ulaşıyor bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Yalnız kedi, dikkat ettiyseniz koşuyor. Resmen çok hızlı koşuyor. Bunun önüne geçmek için ne yapacağız? Önce oradan başlayalım. Şu sonraki kostümleri alalım. Sonraki kostümlerin bu kadar hızlı arka arkaya gelmesini engellemek için olaylardan sol ok, bir tane daha kopyalıyorum bundan. Sağ ok diyeceğiz. Sonraki kostümleri buraya ekleyeceğiz. Ve kontrol bloğundan birer saniye bekle ekleyeceğim. Tabii bir saniye çok uzun bir süre. sıfır nokta iki saniye yapacağız. Şimdi bakacak olursak, evet, kedimiz biraz daha gerçekçi yürüyor gördüğünüz gibi. Artık öyle koşmuyor. sıfır nokta iki saniyeyi daha da düşürebiliriz. Biraz daha hızlı gözükmesini istiyorsanız. bir yapalım. Şimdi deneyelim. Evet. Şu anda bu şekilde kedimiz yürüyor, hareket ediyor. Şimdi gelelim zıplamaya. Zıplama işlemi için bize de çeşitli değişkenler gerekiyor çocuklar. Nasıl değişkenler gerekiyor? Bir tanesi kedinin yerde mi havada mı olduğunu kontrol edecek bir değişkene ihtiyacımız var. Yerdeyken zıplayacak. Havadayken kimse sıçrayamaz, değil mi? Havadayken kimse sıçrayamadığına göre yerde mi havada mı olduğunu kontrol eden bize bir değişken gerekiyor. Buradan bir değişken oluşturuyorum. Yerdeyim isimli bir değişken olsun bu. Yerdeyimin başlangıç değeri şu sahneye yeşil bayrak tıklandığında yerdeyimin başlangıç değeri bir olsun. Ya da evet de diyebilirsiniz, doğru da diyebilirsiniz. Nasıl kontrol edeceğinize bağlı. Yerdeyim bir olsun diye başladık. Sonrasında kediye geldik. Boşluk tuşu basıldığında olaylardan Boşluk tuşuna basıldığında zıplamasını istiyorum ben kedimin. Evet, şu sona geldimleri birazcık aşağı. Şu önceki komut bloklarını yukarı alalım. Geçtiğimiz derste yaptıklarımızı. Şunlar şöyle yukarıda dursun. Aşağıya biz devam edelim. Boşluk tuşuna basıldığında bu kedinin havaya doğru çıkmasını istiyorum ama ben birdenbire havaya gitsin istemiyorum. Yavaş yavaş gerçek bir zıplama olayı gibi gerçekleşsin istiyorum olay. Hani başta hızlı başlasın, yükseldikçe yavaşlasın, ondan sonra hızlanarak yere düşsün istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunu yapmak için bir değişkene daha ihtiyacımız var. Buna da e, düşey hareket diyelim. Düşey hareket değişkenimiz olsun bu. Düşey hareket de tabi yeşil bayrak tıklandığında düşey hareket sıfır olsun. Sıfır değerinde olsun. Şimdi kediye tekrar gelelim. Boşluk tuşuna basıldığında düşey hareketi on yapsın. Şu anda bu, bu haliyle bizim bir işimize yarıyor mu? Çalıştırdığımızda boşluk tuşu bir işlem yapacak mı? Hayır, yapmayacak. Bunun için kediye sürekli bir kontrol yazmam gerekiyor. Sürekli bir, bu düşey hareketi kontrol edecek ve düşey harekete göre işlem yapacak şeyi yazdırmam gerekiyor. Komutu yazdırmam gerekiyor. Yani düşey hareketin değerine göre sürekli kedinin aslında işlem yapması gerekiyor. Hani gerçek hayatta yer çekimi süreklidir değil mi çocuklar? Yani hani yer çekimi ara ara gelip ara ara devam etmez yani. Ara ara başlayıp ara ara duran bir şey değil. Yer çekimi sürekli. Dolayısıyla bu düşüş hareketi de sürekli olacak. Yalnız düşey harekete göre şekillenecek. Ben bunu istiyorum. Şimdi buna olaylardan yeşil bayrak tıklandığında kontrolden sürekli tekrarla diyorum. Ardından olana kadar tekrarlayı alıyorum. Algılamadan rengine dokunuyor mu alıyorum. Ve rengi de şuradan seçiyorum. Rengimiz bu renk olacak. Yerin rengi bu olacak. Yerin rengine dokununcaya kadar tekrarlasın. Neyi tekrarlasın? Hareketten hareketten düşeydeki konumu değiştirecek değil mi? Düşeydeki konum bu kadar değişsin istiyorum. Şimdi kediyi şuraya alalım. Çalıştıralım. Tabii yukarı doğru hareket ediyor. Bunu eksi on yapacağız. Evet. Yere düşene kadar e, şu an görmüş olduğunuz gibi e, şu anda yere düşmesini ayarladık. Yere düşene kadar hareket ediyor. Evet. Şu an yerde hareket ediyor.
Ama bizim şu anda bizim istediğimiz şey bu değil. Ee, eksi on değiştirmeyecek. Ya ne kadar değiştirecek? Düşey hareket kadar değiştirecek. Düşey hareket kadar değiştirmesini istiyorum ve buraya koyuyorum. Ee, düşey hareketi de her defasında eksi bir azaltacak. Eksi bir azaltacak. Bunu sağlamam lazım. Düşey hareketi şurada her defasında eksi bir azaltacak şekilde yapmam gerekiyor. Şimdi çalıştıralım. Evet. Tabi burada düşey hareket on. Şu anda yere temas ettiği için sistem çalışmıyor. Orada bir bozukluk var çocuklar. Ee, şu anda yere temas ettiği için boşluk tuşuna basmamızın bir anlamı yok. Boşluk tuşuna bastığımızda hareket etmesini istiyorsak en başa şuraya ee, Y konumunu burada değiştirirsek, Y konumunu en başta e, burada değiştirecek olursak, şimdi çalıştıralım. Evet, şu anda kedimiz sürekli zıplıyor bakın. Evet. Buraya eksi on, on demeyelim de bu titreme normal. on demeyelim de bunu beş diyelim. Bakalım şimdi çalıştıralım. Evet. Şu anda zıplayan bir kedi elde etmiş olduk. beş de çok titremesine yol açıyor. Bu titreme normal. Bunu iki yapalım. Bir de öyle deneyelim. Evet. Evet, şu anda kedimiz zıplıyor. Olay bu. Fakat e, boşluk tuşuna sürekli bastığımız zaman düşey hareket sürekli on kalıyor. Bunun en önüne geçmek için ne yapacağız? Buraya bir bekleme komutu ekleyebiliriz. Boşluk komutu arka arkaya çalışmasın diyorsak kontrolden buraya bir saniye bekle ekleriz. Şimdi çalıştıralım. Zıpladığı mesafeyi beğenmediysek onu değiştirebiliriz. on yerine yirmi yapalım şurayı. Şimdi deneyelim. Evet, şu anda daha çok zıplıyor bakın. Evet. Şu anda kedimiz zıplıyor ve zıplama komutunun nasıl çalıştığını bu şekilde anlatmaya çalıştık. Yalnız olaya dikkat edin. Olaya dikkat edecek olursanız şöyle ee, bakın. Kedi yavaşça yukarı yükseliyor, yani hızlı başlıyor, yavaşlayarak yukarı yükseliyor ve sonra aşağıda e, aşağıya da hızlanarak düşüyor. Evet. Olay bu. Şu ikiyi biraz daha değiştirebiliriz. iki sanki Burada titreme çok fazla oluyor. Bir yapsak nasıl olur? Evet. Olay bu. Bunu size aktarmaya çalıştım. Şimdi siz e, kusurlarını kendiniz gidermeye çalışabilirsiniz. Kusurlarını giderdikten sonra Scratch Meet Edu'ya yükleyebilirsiniz. Ben bu projeleri Scratch Meet Edu sitesine yüklüyorum. Orada stüdyom var. Orada bu kodlar hazır vaziyette de elinize geçer. İsteyenler orada da uğraşıp değişiklikler yapabilir. Buradaki sorunumuzu yalnız son bir defa söyleyeyim. Şurada düşey hareket sürekli artıyor. Bu sebeple kedi daha çok aşağı iniyor. Burada ne yapacağız? Rengine değiyor mu ve olana kadar bekledikten sonra düşey hareketi tekrardan sıfır yaptırırsak o sorun ortadan kalkacak. Düşey hareketi sıfır yaptıralım şuraya. Şimdi çalıştıralım. Evet. Evet, kedimiz zıplıyor. Sağa sola hareket de ediyor. Her şey tamam. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Başta tanımladığımız bir değişkeni henüz kullanmadık. Ee, şu anda kedimiz zıplıyor. Havadayken basarsak boşluk tuşuna hala havada zıplamaya devam ediyor. Hiçbir canlı havada zıplayamaz. Kuşlar bir tek hani kanat çırparak uçabiliyorlar ama kedinin havada sıçrama gibi bir özelliği var mı? Yok. Yani insanlar, kediler, yani uçamayan hayvanlar bu tarz şeyler yapamıyorlar. Ee, o zaman bu durumda başta tanımladığımız bir değişken vardı. Neydi o? Yerdeyim değişkeni vardı. Yerdeyim değişkenine biz yeşil bayrak tıklandığında ne değer atamıştık? Yerdeyime bir yapmıştık. Ee, o zaman e, şurada kediyi tekrar tıklayalım. Zıplama işlemi gerçekleştiğinde boşluk tuşu tıklandığında şu yerdeyim değişkeninin ben artık ne olmasını istiyorum? Sıfır olmasını istiyorum. Ve bu kısmında eğer ise bloğu içerisinde gerçekleşmesini istiyorum. İşlemlerden, operatörlerden eşittir'i alıyorum. Değişkenlerden yerdeyim alıyorum. Yerdeyim eşittir bir ise bu işlemi gerçekleştirsin ve zıplama işlemi bir defa gerçekleşsin. Şimdi çalıştıracak olursam, evet, şu anda zıplamıyor ama bir daha tekrar bir daha hiç zıplamıyor. Tekrar zıplaması için yerdeyimin tekrar bire eşit olması gerekiyor. Yerdeyimin bire eşit olmasını da nerede ayarlayacağım? Ayarlayacağım yer şurası bakın. Şu işleme gelindiğinde artık kedi yere düşmüş müdür? Şu işleme gelindiğinde kedi artık yerde midir? Evet, yerdedir. O zaman ben burada e, yerdeyimi şuradan bir yaparsam tekrar kedinin yere düştüğünü sistem algılar ve yerdeyken sıçrama yapabilir. Şimdi çalıştıralım.
Evet. Evet. Havadayken sıçrayamıyor. Bakın havadayken en fazla bir defa sıçrayabiliyoruz. Yere düşene kadar tekrar sıçrama, sıçrama şansımız olmuyor. Şu bir saniye bekleyi de artık atabiliriz. Niye? Çünkü havadayken sıçrayamadığına göre boşluk tuşuna birden fazla basmak zaten bir işe yaramayacak. Atalım, deneyelim. Evet. Şu anda işlemi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Sıçrama komutunu da bu şekilde yaptık. Geçmişte popüler olan oyunlar vardı. İşte Super Mario tarzı, işte ne, efendime söyleyeyim Contra'dır, şudur budur. Bir sürü oyun vardı. Bu oyunlardaki sistem bu şekilde çalışıyordu. Tabii bunları vakti zamanında yapan insanlar bir sürü İngilizce kelimelerden oluşan kodları bir araya getirerek yapıyordu. Şu anda biz eğitim amaçlı tasarlanmış olan, çocuklar için tasarlanmış olan Scratch isimli programlama diliyle, görsel programlama diliyle bunu yapıyoruz. Bizim yaptığımız işlem onlarınkine kıyasla daha basit ama benziyor. Yani biz sizin programlamayı öğrenmeniz açısından e, Scratch önemli bir program, önemli bir uygulama. E, evet, umarım faydalı bir paylaşım yapmışızdır. E, hepinize iyi günler, hoşça kalın.